Ege, Ece.
Merhaba.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
Bana oynayacağız.
Jenga
Jenga Boom oynuyoruz, değil mi?
Şimdi.
Evet, Ece büyüdü artık, Jenga Boom'u oynayabilir.
Şimdi, şimdi bunu ilk önce çekiyoruz. Şu, şunu da böyle yapıyoruz. Böyle oluyor.
Evet.
Bu e, böyleydi. Bu kalkmıştı.
Anladım anneciğim. Şimdi Jenga Boom'ları dizeceğiz.
Dizeceğiz. Dizeceğiz.
Ama nasıl dizecektik Ege? Biz oyunu biraz değiştirdik. Nasıl değiştirdik?
Ben tren, tren yapmayacağım. Böyle yapacağım.
böyle.
Domino mu yapıyorsun Ece?
Aha.
Domino ile ne yapıyorsun?
Hayır Ece, bundan sonra domino oynayacağız. Yok, e, ondan sonra en büyük kuleyi dizme oynayacağız. Ondan sonra da domino. Anne ben.
Sen ne yaptın Ece? Kule mi yaptın? Nasıl bozuldu? Kim bozdu? Ege mi bozdu?
Ya.
Aa Ece, Ege'nin oyununu bozuyorsun ama. Biz nasıl oynamıştık? Bir dakika, benim müdahale etmem lazım. Şimdi Ece, Ece bana bak. Ece bozma. Ece, hayır Ece. Bir dakika şimdi. Oyunu yapacağız tekrar. Gelin bakalım. Ege otur bakalım yerine. Şimdi Ege, çektin mi sen bunun ipini? İpini çektin.
Ben de
Bir dakika. Ece bir dakika.
ben de
Sen de çekeceksin mi? Tamam, çektin Ece. Ortaya koy onu. Buraya koy. Ececiğim buraya koy. Şimdi ben başlatıyorum. Bunları üçerli olarak dizeceğiz. Tamam mı? Bir, iki, üç.
iki, Hayır anne, öyle değil.
Böyle bir, bir kere böyle oynayalım. Sonra öteki türlü oynayalım. Biz oyunu biraz değiştirdik. Çünkü Ece onları alıp da kuleyi bozamaz. Evet, ne yapıyoruz şu an? Patlayana kadar diziyoruz.
Tamam.
Tamam, evet Ece dizdi şimdi. Şimdi, evet, patlayana kadar. Kimin elinde patlarsa.
Ben.
Evet. Evet, devam edin, devam edin. Devam edin. Evet Ece hadi, patlayacak şimdi. Ece hadi. Ece patlayacak şimdi. Ece, evet evet pat. Kimin elinde patlayacak? Kimin elinde patlayacak?
Ben.
Ben çektim elime. Hadi. Çektim elimi. Ege sende sıra. Bekle bekle bekle. Evet, kimin elinde patlayacak?
Ben.
Patlayacak şimdi. Dikkat. Dikkatli olun. Az kaldı. İp çok az kaldı bakın. İp çok az kaldı.
Benim şey oldu.
Bitti. Bitti. Şimdi bekleyin.
Ben bana aldım hepsini.
Bir daha yapalım mı?
Evet.
Bir daha Yapalım. Evet, bunu düzleştiriyoruz ilk önce.
Anne bu vurmadan olmuyor.
Evet, bunu ilk önce çekmemiz gerekiyor değil mi? Düzleştirdik. Evet.
Ben hepsini aldım.
Ama hepsini alırsan oyun olmaz ama. Paylaşmak gerekiyor. Biraz abiye. Tamam. Şimdi başlıyor muyuz Ece? Başlıyoruz. bir, iki, üç. Ama başla. Heh, bas bakalım. Oradaki üçgene bas.
Hayır. Hayır.
Öyle değil mi? Jenga bunlarla tekrar ne yapacağız?
Oyun oynayacağız.
Oyun oynayacağız. Şimdi bunu düzleştiriyoruz. İlk önce diziyoruz. Ama buna basmadan. Bu sefer oyunumuz farklı. Tamam mı?
Bir, iki, üç. Ben böyle bir şey yaptım.
Evet, şimdi diz bakalım. Diz bakalım. Diz Ece.
Ben böyle bir şey yaptım.
Aa, sen bak abi ne yaptı? Çarpı yaptı. Üzerine de kuleler dikti. Bunun üzerine de dikebilirsin kule.
Anne.
Evet Ece, hadi sen de bundan patlama, patlayana kadar dizeceksin.
Anne patladı.
Hadi bakalım. Evet, Ece de bunu yapıyor. Oo, Ege'nin kulesine bakın ya. Ege'nin kulesi de patlayacak biraz sonra. Evet Ece patlayacak, hadi diz kuleni. Diz kuleni. Evet, Jenga Boom'un nasıl oynandığını Ece bilmediği için.
Anne tutayım. Anne tutayım.
Evet, bu şekilde oynuyoruz. Çünkü Ece bu aralardan alamaz.
Anne ben yeşil.
Yap hadi, yap hadi. Bak ip azalıyor. Oo, Ege'ninki patladı.
Aa!
Şimdi sende sıra. Hadi bakalım. Diz diz diz. Ece'de mi kalacak, Ege'de mi kalacak?
Hayır.
Ece'de mi kalacak, Ege'de mi kalacak?
Ben.
Evet, sende mi kalacak, Ege'de mi?
Ben.
Sende. Hadi bakalım. Kuleler, kuleler, kuleler. Oo, ben kötü yaptım.
Ya anne.
Tamam anneciğim, senden biraz almam lazım ama.
Ama.
Aa! <laughs> Ne oldu Ece?
Patladı.
Patladı. Jenga bum bum oldu.
Ah, ah.
Evet, sıra abi de ama abi de yapsın.
Ah.
Kavga yok, kavga yok. Şimdi domino yapalım Ece, Ege.
Ah. Anne.
Şimdi Ece domino yapacağız Ece ile. Abi de bundan.
Baba.
Domino yapalım.
Ben.
Domino yapalım. Domino yapalım hadi.
Ben yapacağım.
Hadi. Domino mu yapacağım? Evet. E- Ege domino yapıyor.
Ben tamam.
Ece de Jenga boom yapıyor. Koy istersen. Şöyle koy bir de. Bir de böyle koy. Bir de böyle koy. Öyle mi koyacaksın? Dik mi koyacaksın? Dik koyalım böyle dik. Yatıracaksın mı? Dik mi? Yatıracağım. Tamam. Yatay. Evet.
Baba.
Ege ne yapıyor?
Ede.
Köprü yapıyor. Bak köprü.
Ben de köp.
Sen de mi köprü? Sen bir patlat, ondan sonra köprü yap.
Ben köprüden e, işte ben köprüden şey anne patlatıyorum.
Jenga Boom daha nasıl oynanabilir, değil mi?
Bir, iki, üç.
Daha yap, patlayacak, yap daha yap, yap. Daha zamanın var.
Yaptım.
Daha yap, zamanın var.
Yap.
Bir daha üç tane daha yap. Bir, iki, üç. Üç tane daha. Yeter mi bu kadar? Hadi bakalım patlasın o zaman, bekle. Bekle bakalım, patlayacak şimdi. Patlayacak.
Ben şuradan...
Ece nereye kaçtın? Patlayacak. Aa, Ece'nin bumu patladı.
Ya tam patlayacakken yapacaktım.
<laughs> Jenga bum pat.
Şimdi tamam.
Kule yap hadi. Tamam hadi bakalım.
Ben yapacağım.
Ege gibi kule yap.
Ben kule yapmıyorum.
Köprü yapıyor Ege.
Köprü de.
Ne yapıyorsun Ege? Ege ben anlamadım ne yaptığını. Kule değil, köprü değil. Bu nedir?
Kulenin üstünde domino.
Hmm, güzel. Ece ne yapıyor acaba? Ece içine sokamazsın onu. Ece ipi içine sokmaya çalışıyor. <laughs> Ece ipini sokmak için buraya basman lazım. Heh, evet. Heh, şimdi içi, içine giriyor bak. İp içine giriyor. Gördün mü?
Aa, ben kule yapacağım şimdi.
Tamam, kapatacaksan bekle bak, şu kareye basacaksın kapatacaksan, tamam mı?
Tamam.
Tamam, üçgene basarsan çalışıyor. Evet, kareye basarsan kapanıyor. Üçgen, kare. Üçgen, kare. Üçgen, kare.
Ah, benimki çok az kaldı.
Üçgen, kare. Gösterelim üçgen ve kareleri arkadaşlara.
Anne bak, anne bak. Anne bak.
Üçgen ve kareleri gösterelim Ece.
Anne bak çok az kaldı.
Üçgen, kare. Üçgen, kare.
Anne bak.
Tamam bakalım, bu kadar. Tamam. Hadi bakalım diz üstüne. Aa bak abi ne yapmış? Bekle bir bekle. Bir bekle.
Aa.
Aa! <laughs> Abi ne yaptı ayağıyla?
Budu.
Bozdu, yıkıldı.
Ya.
Ama bir daha yapabilir. Bozulan şeyi tekrar yapabilir.
Buyum mu?
Evet.
Buyum mu?
Hayır, bozma.
Bu sefer daha güzelini yapacağım.
Abi üzülür. Abi üzülür, bozma, tamam mı? Bozma, tamam mı anneciğim?
Ana baloncuk çizeceğim.
Bakayım nasıl çıkıyor bu. Oh. <laughs> Bir daha yap. Ağzını kapatıp yapabilirsin. Kapatıp. Ha. Olmadı mı?
Olmadı.
Olmadı, neyse. Evet.
Şimdi kapatacağım.
Ah,
Çok az kaldı.
Evet. Abi dikkatli olacak. Daha dikkatli ol.
Anne kapatsana.
Bravo Ege'ye.
Anne, anne kapat.
Neyi kapatacağım?
Bunu.
Ha, bunu böyle içine mi girsin? O zaman üçgene basman gerekiyor. İçine girmesi için. Üçgen.
Ben bir tane daha yapıyorum.
Evet. Üçgen. O şimdi içine giriyor. Bak yavaş yavaş giriyor içine. Bekle bak. İçine giriyor. İçine girince buradan bu fırlayacak. Fırlayınca da üstündekileri yıkacak.
Şimdi yapacağım.
Oo, yıka. Köprü üstünde domino.
Aa, dur. Aklıma bir Şeyler.
İstersen domino yapalım.
Baba.
Son domino ile bitirelim oyunumuzu. Olur mu? Hadi bakalım, dominoyu böyle diz. En son dominoyu boza yuvarlak mı yapacaksın?
Ben çok güzel bir ben çok güzel bir domino yapacağım.
Tamam. Sonra o dominoyu
Böyle yapacağım.
öyle yaparak videomuzu kapatalım.
Anne kapatıyor.
Çok ara, biraz aralıklı yap bak. Çok birleşik oldu Ege. Heh.
Şuralarım.
Evet evet. Biraz aralıklı yap. Öne doğru getir. Evet. Biraz daha öne doğru getirebilirsin. Heh. Çok aralı. Heh. Zaten onlar büyük olduğu için birbirine çarparlar. Tamam, devam et.
Ben şuradan şöyle dizeceğim.
Evet.
Şuradan şöyle. Ben şuraya kadar.
Tamam, oradan başlatacaksın.
Yeterse.
Yeter, yeter ya yani.
Hayır, şuradan başla. Ya da şuradan.
Yet, yettiği yere kadar. Çok bitişik yapma. Biraz ayır araları.
Şu kadar mı?
Heh, evet. Heh, bu aralık çok iyi bak. Bunu bu şekilde yapabilirsin. Evet.
Baba.
Evet.
Çek. Bak çek.
Ah! Bak gördün mü? Çıktı. Evet, ip de içine girdi. Gösterelim. Gösterelim arkadaşlara. İp içine girdi. Değil mi? Tekrar yapacak mısın?
Şimdi ben şuradayım. Soru işareti oldu.
Evet, devam et. Evet, soru işareti oldu. Doğru.
Anne bir, anne beni alıyor.
Bir daha oluyor. Şunu da yukarı kaldıracağız. Heh, bak yukarı da kaldırdık. Güzel oldu.
Bunlar yan yana ama buradan gidiyor.
Şu bir balon gibi oldu.
Evet.
Evet.
Şurayı da yaparsam balon gibi olur.
Aha.
Alıyor anne.
Evet.
Alıyor.
Şimdi çok merak ediyorum nasıl düzgün bir şekilde yıkacaklar mı?
Anne alıyor. Anne. Anne alıyor. Alıyor bak.
İçine giriyor değil mi Ece? Bak içine giriyor.
Böyle daha şöyle anne. Böyle.
Tamam, öyle kalsın.
Böyle. Böyle. Şimdi şöyle J gibi oluyor.
Evet, harf gibi oldu. J harfi gibi oldu. Evet, yaptıktan sonra şöyle bir bakalım. Bir yık diyene kadar, değil mi? Yıkmasın.
Öyle.
Ve sakın elleme, sakın elleme Ece. Abi çok güzel yaptı. Bak abiyi bir izle. Ece, bir dakika Ege.
Tamam, ben J harfi yaptım.
Ege, şurada bir hata var. Neden? Bu bunu yıkarsa bu bunu yıkamaz. Bak. Heh, şimdi daha iyi oldu.
Tamam, J yaptım.
Elleme. Abinin yanında dur. Yanında dur.
J yaptım. J yaptım.
Dur. Ece, Ece'yi zor tutuyorum. <laughs> Ece, aa. Heh. Abi bak şimdi. Bir, iki, uuu, süper.
Ben yapacağım Ben de.
Evet, çok sevindik.
Ben de. Ben de bir daha yapacağım.
Evet, Ege de Ece de yapacak. Evet, aferin oğluma.
Baba bak. Ben de.
Evet, çok güzel oldu. Çok sevinç gösterileri bunlar. Evet, Jenga Boom'u domino yapmanın gösterileri bunlar.
Aa baba öyle de
Hadi buraya gelin bakalım. Hadi görüşmek üzere diyelim.
Bye bye. Şimdi oynayalım.
Bir dahaki, tamam, bir dahaki oyunumuzda tekrar görüşmek üzere.
Şimdi oynayalım.